Keş makyajı nasıldır? Nasıl yapılır? Yardıma ihtiyacım var. Bugün Glotion, Glotion yalnız, Glotion dokuz yüz üç ile bunu üç yüz yirmi yediyi karıştıracağız. Karıştırıyoruz. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bütün yüzümüze bunu süreceğiz. Bakar mısınız nasıl güzel parladı. Ben bu yüz yogasını çok denemek istiyorum. O geldi aklıma şimdi. Bir şeyleri yanlış yapıyorum. Şu guaşa mı? Guaşaya mı? Öyle bir şey var. Yüzün şeklinde daha da yamultmak istemiyorum. Dişlerimi yaptırayım yüzüm düzelir. Burnumu yaptırayım yüzüm düzelir dedim. Bir şey fark etmedi. Fark etmedi. Kası nasıl çalıştırmam gerektiği hareketleri falan yapamıyorum ve sıkılıyorum ya da ellerim çok kaşınıyor onu yaparken. <laughs> Komik oldu. Böyle eskiden göz kapaklarımıza göz çizerdik ya, onun gibi oldu. Kesin olmayacak bu ya. Keşler gibi olmasam bari, insanlar yapıyor. <laughs> Oldum bile. <laughs> Bronzer uygulayalım. Keş makyajı nasıldır? Nasıl yapılır? Alın size örneği. İstikrarlı bir şekilde yüz yogası yapanlara hayran kalıyorum. Böyle yüzü düzeliyor falan gösteriyor. Yani ben de çok işe yarayacağını düşünmüyorum çünkü yapamıyorum. Saçma şekil veremediğim için de şapka taktım.